Oo günaydınlar beyefendi, yeni uyanılmış, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
İşte ben de onu soruyorum ya sana, ne yapıyoruz?
Şimdi seninle beraber bu pis klavyeyi temizleyeceğiz. Ve bu video ve bu video klavyemiz ve bu video ve bu video videoyu ve bu video ve bu video video izleyen ve bu videoyu izleyenler için
<laughs> Bir kelimeyi bir araya getiremedim. Bu video klavyenizi temizlemek için bir işaret. Şimdi seri seri klavyeni sök, tuşlarını temizle, hemen işimize başlayalım, vakit geçmesin.
Artık birkaç tuşumuz eksik.
Sıkıntı yok, senin de birkaç tahtan eksik ama tıkır tıkır çalışıyor. Şaka. Neyse ki hemen buraya geçtik. Bakalım. Oha, gerçekten birkaç tahtası eksik. Böyle klavye mi temizlenir? Bak bak yaptığına bak. Zannedersin ki hava kompresörü. Oğlum böyle bir şey yapılır mı?
Başım döndü lan.
Sence de normal değil mi başına dönmesi? Git bir fön makinesi getir ve onu öyle kurutma. Allah kahretmesin, hepsi yere düştü. Aa, bu çok sinirlendi. Geç geç geç, hemen klavyeyi test etme kısmına geç, yoksa bu bana patlayacak.
Ay, E gitti.
E tuşu mu gitti? Nasıl E tuşu gidebilir ya?
E harfi çalışmıyor. Ya sen George Peric'in kayboluşu yazarken ki daktilosu musun? Niye E harfi çalışmıyor?
<laughs> Gülmeyeceğim. Benim de klavyem bozulmuş oldu çünkü. Neyse ya, kapat.